Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şimdi kalktık. Hava çok güzel.
Yat değil sana.
Bak.
Oğlum senin hiç işin yok mu senin?
Anne ne diyorsun sen?
Senin hiç işin yok mu değil? Ey Allah'ım deliye düştü çocuğa bak.
Ne diyorsun sen?
Ben işi ben öyle, dert üstünde.
Sen kova mı hazırladın? Sen var ya.
Kovada, evvelden hazır kovada. Şimdi savundum. Sen de sabah düşüncem görürsen gene. Ey Allah'ım sen çocuk nasıl çocuksun sen?
Ve ben taşıyayım.
Ben taşırım ben. Ben taşırım ama hep geri geri değil sen.
Ve.
Çocuğum geri. Allah.
Anne.
Anneannem seni böyle de.
Neyindi?
Çırağım var orada. Güzel çırağım var. Oradan alırım.
Vay anne.
Yat sen. Yat değil mi oğlum? Yat yat.
Yatan mı?
Hı?
Saat 9 olmuş anne, nasıl uyuyor?
Yat yat kızı ben. Durmayın değil. Gel sobaya. Çakmağı kaybettim. Hamza'dan ne gün aldım.
Hı.
Verdi, kaybettim yine.
Bir daha.
Hı?
<laughs>
Ya.
Boynun az.
Hı?
Anne boynuna asalım çakmağı.
Kaybettin ana. Hamza verdi, ayrı oradan aldım.
He.
Verdi, bunu kaybettim, bunu buldum. Bunu da verdi eve.
He. Eskisini buldun. Yeniyi kaybettin yine.
Hı, onu kaybettim. Ufağdan ama güzeldi yine.
Anne ne edeceksin bize bugün kahvaltıda?
Hı?
Ne hazırlayacaksın kahvaltıda?
Sana kes senin.
Dana mı?
Hı.
Anne sabah biz dana mı yeriz? Sabah sabah.
Hı.
Şökület yeriz. Tereyağı yeriz.
Her şey var. Hı.
Ekmek yeriz.
Şimdi sabah düşüncem görün sen de ne?
Aynen.
Sakın söndü dedi.
Senin muhabbetin çok güzel. Seviyorlar.
Ha? Öyle bakalım dursun.
He.
Öyle öyle dursun da.
E.
Ulaşsın ondan sonra kapatalım. Şey, kapatalım getirsin.
Hava alsın.
Hava aslında öyle. Çakmağı oraya koyayım.
Koy bakalım.
Ay bu kaybedin, kaybedin.
Kaybetme gari yandan.
Hamzacığım yat kalk oğlum yat değil sana.
Sen ne edeceksin?
Ha?
Sen ne yapacaksın?
Gezeceğim ben, sokak gezeceğim ben. <laughs> Çocuğum. Hamzacığım yat oraya. Ocağımdan ne ha?
Sen sabah ha.
Hı. İki tane biri kayboldu. Ötekini buldum. Şimdi onu kaybediyorum, onu buluyorum ben ana.
Ee,
Süpürge var. Camide otur kadar süpürge düğme sonra hayretten hakem geliyor. Onu ve hayretten hakem geliyor.
İyi.
Bak nasıl sıktı. Yeniden ölmezsem hayretten sıktıracağım. Nasıl sıktın ha?
Maşallah.
Vardı oraya. Ekmek yedi bak tatmayındı. Kalkayım gidiyor, nereye gidiyorsun? Otur ekmek yiyeceğiz.
İyi bakalım.
Oturdum gar orada. Böyle getle, bayağı ekmek etti. Vardı maşallah kar. Şapur şupur. Şimdi bak bu bir yere gitsem ver onu.
Annene kaçma bir yere. Nereye gidiyor? Arkadaşlar anneannem ben uyusun diye uğraşıp duruyor. Sessiz sessiz yat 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 yat. Kedilere bak ne güzel maşallah ya. Bunlara bak, bunlara bak. Bunlara bak.
Patates yiyelim.
Uy maşallah.
Yumurta koyalım.
Kardeş kardeş yapmışlar.
Patates yiyelim.
Ne yapacaksın sen bize?
Ha?
Ne yapacaksın sen bize?
Patates koyacağım, görmem size.
Ha nerede patates?
Hı?
Patates nerede?
Orada olma patates içeride.
Evin içinde mi patates?
Oraya koydum. Orada. Alıverelim de ya.
Hı.
Hı. Yiyelim ve yiyeceğim.
Ha orada.
Hı. Açık Hangi?
Bu senin, bu neyin? Ne bunun adı?
Sebze işte.
Sebzelik.
Ha, soğan da koyalım.
Soğan da bu anne yiyeyim ben.
Bunlar bunu edelim mi? Bunları hep edelim mi?
Anne vallahi ben et ya ne olacak yani? Ayıp mı olur?
Oraya edelim.
Çok emme.
Çok gibi geldi bana.
Ha?
Çok anne çok.
Bir
Çok mu?
Çok çok.
tanesini bile go.
Ha?
Bir tanesini go.
Bir tane go.
Hı.
Giderken götürelim.
Onu yıkayalım.
Kalmasın zaten.
Yıkayalım. Var ya oradan yeni alalım da.
Yıkayacak bunu. He.
Şimdi çok oldu alalım.
Dur bak hemen kapı kapı diyor.
Ha, çok oldu ondan.
Ayağını sen niye çorap giymedin?
Yani çorap var, çorapsız zaten ben. Giyerim ben. Bir sor, dur bakayım.
Sen var ya.
Yumuş herhal onlar, ben yumuşuyorum onlardan. Yok. Bunu bilen çek oğlum, bunu bilen çek. Hiç işi kalmamış senin de.
Günaydın, iyi akşamlar de.
Günaydın, günaydın.
İyi akşamlar de bir de.
İyi akşamlar, iyi sabahlar, hayırlı sabahlar.
Maşallah.
Anca çepa çekiyor.
Şimdi ne yapacağız bunu? Kesip doğrayacağız mı? Keserek koyacağız değil mi?
Çok da o anca olur, o ocakta şey tüp tüp de der, ne olursa olur. Şimdi ısınıyor bak. Şey soğuk soğuk dedirsin yani.
Su, su. Güneş enerjimiz var ne değil mi?
Dedi. Bıçaklar orada.
Bıçak orada.
Soğan koyalım.
Soğan da var. Soğanı öyle direkt atalım anne. Kedilerin dırmanacak. Bunu bak.
Soğan koyalım, patates koyalım. Sen gidenler git, gelenden gel.
Köy yerinde ha. Bura köy.
Allah'ım çocuk da çocuk.
Sis var şöyle birazcık.
Allah.
Geliyorsun dur kaybolma bir yere. Vallahi yakalanacak gibi değil.
Anne son model ışığın var ha.
Hı?
Son model ışığın var.
Ne var?
Işık.
Ha?
Ne diyorsun sen?
Ha iyi yan bak soba.
Yansın anne. Sen yakarsın da yakmaya yanma mı?
Ha, Hı, yakarım da yansın. Öyle yansın. Bıçağı nereye koydum?
Bıçak orada ha. Yanında.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne arıyor?
Bir şey arayayım da bakayım ben nereye koydum?
Ne arıyorsun ne?
Biz.
Bez mi?
Ha, yeter biz. Silelim hadi.
Patatesler sileceksin ha?
Ben silelim de ya sustum.
Allah Allah. Patates böyle siliniyor mu?
Siliveren öyle var hani. Yapışması belki.
He. Sen böyle yapışır mı?
Tamam.
Yapışır mı?
Yapışmasın belki olur da. Orada soğan da aldım geldim dün de.
He.
İsmail dayın kovedi. O da sarımsak almış. İsmet Hanım almışmış ya ben. Ben de sarımsak var mı diye bak da. Ben yeter benim sarımsak de dedim. Ondan 5 tane mi aldım, 6 tane mi aldım? Çok almayan İsmail dedim. Sen dedim de. O.
Önceden böyle direkt koyuyorduk değil mi?
Ha?
Eski zobada. O daha güzeldi ya o zoba. Büyüktü orası. Şimdi patates bayağı olmuş sen alalı.
Ha?
Bayağı olmuş alalı.
İsmail olacağından alalı. Çok ol yenmiyor ben. Ben patates yemeyin. Hamza'yı kaynat.
Koy bunu ben yerim bunu.
Hamza'yı kaynat dedim. Şey dedim ben. Go veriyorsun da.
Hı.
Uyuyor. İleri ediverdim. İleride İsmail dayın ediver dedim.
Hı.
O deniz, nereye denizden gitmiş, nereye gitmiş de.
Evet.
Şey ettim gari. Dedi. Hamzacığım ilaç ver, ben ilaç veren dedim.
Tamam indi yeter gari anne.
Yeter bu. Soğan.
Bu daha çok yemeyelim.
Kan gezben oldu dedi. Soğan alt koyalım. Dün aldım geldim ben soğanlardan.
Hı. Benzin niye ha?
İşte İsmail dedim soğan.
Neyle gittin oraya?
Ha?
Neyle gittin oraya?
Yürüyüp giderdim. Kim geldi arkamdan acaba? Ha yürüdüm gittim gider bak yalan atmayayım.
Hı.
Yürüyüp gittim.
Anne ben yerim, ben severim böyle şeyleri.
Ha?
Ben çok severim biliyorsun değil mi?
Soğan değil mi? Soğan seviyorsun.
Mandalini çok seviyorum ben.
Sen ne kadar yiyorsun anne? Ben ne zaman oldum nar alalı? Abu ne zaman aldım ben nar alalı? Çok oldu ben alalı. Samdı pazar gitti de.
He.
Hamza dedim ben mandalina portakal alır dedim. Alıvermiş. Onu da sarı olan hatmını gelip dedim. O da koyuverdi o şey.
Neyden? Ne?
İlma 5 bir verdi. 6 da bir verdi.
Şeyden mi gelmiş?
Uya. Ha?
Mandalin nereden gelmiş?
Hangi?
Mandalinle.
Mandalina kimsenin kendim aldım. Ha şey Hamza kaç lira sen aldı? Satmanı yeri vardı adam. Ondan gari.
He.
Ana Hatmanı gel şey Kızılgil'den getirmiş değil mi?
Ha?
Ayşe'den mi getirmişler?
Nereden getirdiyse ben oraya varmazdım. Bir gün vardım işçiler var. Ben işçiler var dedim Hatmına. Bunlar yedirmişler, çayı içmişler. Ben şey onu sonra damat gelmedi. Şeyin güvesi, Hatçanın güvesi. O yedi ekmek öğreneceksin dedi. Acıkmışındır gari dedi. Gel de torba ekmek ye dedi. Turşu koyuverdi, pilav koyuverdi. Ah dedim ben hatta aç değildim hem dedim. Yiyen kardeşim, ye öğreneceksin ye dedi. Yedik bir bardak çay içtim. Oradan ben iki tane nar verdi. Oradan mandalina verdi işte. Portakal verdi oradan herhalde. Gel dur diyorum. Ben her zaman gel desem ben gelip dururum öyle. Gitmedim zaten. Ne günü oradan şey, ekmek getirmemiş bana.
Evet.
Ben bakıyorum kim alacak bunlar deyin. Ay bir baktım Hatman'ın Hasan enişte. Iştecik onu diye battılar ben hani. Ah ben ekmeğimi yedirdim. Ye acık ısıcak diye battı. Yiyen dedim. Hindi soğuk değil de iyice hindi gitme diyordu bana. <laughs> Soğuk mu hindi diyor bana.
Ana, bunu nereden buldun gari?
Ha? İnden şey verecek ne o? Cemile. Kaç sene oldu ne Cemile?
Kim Cemil?
Zehra Dümür'ün gelini. Şey Cemil işte Zehra'nın. Yeter mi koyalım açık yiyorsun sen değil mi? Şunu üstüne aç şey.
Arkadaşlar bu beni yeter mi acaba?
Ha? Yeter.
Doyar mıyım bununla?
Ha?
Benim işeden bu ya.
Çökelek de yapacak mıyız annene?
Yetmez mi yumurta?
Tereyağlı. Of.
Yumurta istedi, yumurta aldım. Ne gün iki yumurta aldı da. Ben yemiyorum, tam Cem kaynadı veriyorum.
Tavuğun yok mu senin?
Ha?
Tavuğun yok mu?
Tavuk var petrolda.
Seni kümes yapalım burada.
Doğuyor diye batı tam da. İsmail camiden doğmaydı. Ne gün doğmuş ben oraya kova dedim İsmail de. Sen <laughs> camiden almadı der İsmail'le.
Yumurtasını mı alıyor yoksa o? <laughs>
Bunu sen bozmuşsun.
Soğan koktu.
Bozulmuştur, kaç tane oldun dedi.
Kullandın mı hiç?
Evvel karpuzun üstünü örterdim ben, her şeyin üstünü örterdim de öyle. Onu örteceğimi verdim ben.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Ha, aynı.
Sonra yeni güne bismillah devam edeceğiz işlerimize.
Benim de var demedim hiç ya.
Ha?
Benim de var demedim hiç ya.
Anneannem hiç durmuyor.
Nerede?
Hiç durmuyor.
Burada.
İndi bir senin de mi vardı? Sen öyle, sen güzel.
Bu yeleğin modelim böyle, rengi mi değişik?
Kendi böyledir, sen ne bileyim ben. Karpuzun üstünü koydum ben, ne yemek olurdu. Şey, sen
Çorap giy, çorap.
şimdi daha ne var şimdi?
Çorap giy.
Ha?
Çorap.
Yerim ben.
Bunları toplayalım, nereye koyacağız?
Onu korum ben, onu oraya koyalım da. Ha şey edelim de.
Kurut dedin ya.
Hırsın hortur koysun da.
Çiçeği.
Silelim de. Öyle koyalım.
Evet.
Oraya kayıt da içinde ne?
He.
Bu yaş ede. Ha yan.
Buraya koydum onu.
Yani yana koysan ben. Ayıplayayım.
Soğanı.
Soğanı koyuyor, koy yani. Oraya koy. Açık etmemize işte. Ha hatmına petrol gideceksin bir soğan al. Onu gitmeye de oradan beri verin dedi. Ben de açık soğan verdi gari. Oldu mu?
Olur mu sen?
O bozulmuştur galiba. Kaç sene oldu şimdi görmeyiz bence bile. Bozulmuştur.
Annene ekmekliğin de varmış ya. Bu ne?
Ha?
Bu ekmeklik mi o?
Ha. Ha ay ben ne bak. Hı. Ay Hamdi ben börek ver dedi unutmuşum. Hı hı.
Annene sen var ya.
Hı, unutmuşum Hamdi'ciğim bak. Ben niye bunu dedi bak.
Böyle ne güzel ekmekliği var bak.
Unutmuşum ben bunu. Hı.
Şimdi telef olduk.
Hı.
Tavukları ver gari indene.
O gel ıslıdır diye ver sana. Oraya koyalım.
<clears throat> Nereye gidiyor?
Geliyorum ben sen ne için bana?
Çorap giysin ana.
Çorap giy.
Giyerim ben çorabımı giyerim. Ayak üstünde.
Bak kaçtı hemen arkadaşlar. Böyle bu.
Şey, kalalım sobu ya.
Biz misafirmiş gibi bizi hizmet edecek oluyor bu.
Hı. Ha bu, bunu al.
15 yaşında bu, 15.
Buraya yatıyor. Aha, bunları hep gördüm ben.
İne nere?
Hı.
Sen söylesen biz etsek ya.
Evvelden bunlar. Ha? Hep
Anneni seni götüreceğiz gari.
öyle galiba.
Şehirde birazcık dur.
Şimdi götürecek oluyorsun da ya.
Hani dur gari, orada senin ateşlerin de var ya.
<laughs> Ateşler.
Çağırıp duruyor seni.
Ben öyle mi büyüyor?
Nerede benim ateşim diye. Onlar biraz daha şehirli olmuş.
Ha?
Rahata alışmış.
Onlar gel ha?
Evet. Ve hemen geliveriyorlar.
Onlar Manisel değil mi gari?
Bilmiyorum ben nereli. Hepsi öyle.
Manisel işte. Bunlar hep ettim. Bordo şey vardı görmüyor musun sen?
Burası köyümüz.
Hı.
Hep Hanaevler bak. Hanaev videosunda görebilirsiniz.
Ne var orada ne var?
Hanaev.
Ne varsa? Hep çakarlar.
Bunlar hep anneannem kesmiş.
Gel gel gel.
Doldurmuş böyle.
Ben Hamza'nın yumurtasını vereyim.
Ne alacaksın sen?
Yumurtamızdan ala gelirim.
Beraber gidelim, yumurtamızı alalım.
Ben alır gelirim. Ekmek alacağım.
Ekmeği de mi sen alacaksın?
Aha.
Biz alamayız mı?
Aha.
Yapamayız ha biz.
Siz bilmezsiniz ana.
Neden?
İşte.
Cahil miyiz biz?
Hı.
<laughs> Biz sen
Yaptım ana.
Yaptım.
kahvaltıyı hazırlayacaksın, biz uyuyacağız ha.
<laughs> Ben
Ana yaptım.
Böyle arkadaşlar bu.
yaptım var. İşte iyi, güzel.
Maşallah. Bu ne?
Bu sinek her şey konmasın.
Şimdi şemsiye gibisin.
He.
Sinek olmasın diye.
Seni düşünmüşler, hediye etmişler ha.
Uveydi benim, uveydi, uveydi.
Sıcacık oldu anneanne.
Şimdi görmüyorum, ben hiç görmedim.
Ve
Elin yakar oğlum, et mi diyorsun sen? Elin et mi kazık var?
anneanne seninkini yakmaya mı?
Ben şey bayan eli değil. <laughs> Siz bayan eli olsun sen.
Biz hanım elimiz.
Hanım eli. Demek ki üzüntü. Şimdi doğru üzülmedim şimdi.
Anne gar o konular girme.
Hayırsız oldum, çocuklar öyle oluyor işte anam. Aklın başını değiştirmiyorlar.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyor? Ben ekmek alıp geleceğim.
Ekmeği ben alıp gelemez mi?
Sen beni alır gelirsen otur otur donmuyor.
Bu ayağın bir çorap giy ayağına.
Giyeceksin çorapsızlardan değil. Niye acık benim çorap?
Ya ben ne bileyim. Aha.
Hu mu hu bak hu.
Ha, bu işte gayet.
Aha, aha.
Çiçekli çorabı.
Ha, çorapsızlardan.
İyi bakalım çorabın.
Ayaklarım. Öyle öyle gel.
Ayakların üşümesin.
Oy.
Toparla bakayım yanlara.
Akşam çay döktüm ya. Makine attırım.
Nazar değdi.
Ver Allah dedi. Demek onardın kardeşim.
Aferin.
Hı, onardı maşallah.
Maşallah biliyor değil mi bu?
Bet bileceksin ha. Elinden uçan kaçan kurtulmadı. Yele maşallah bitir.
Bitirivermiş maşallah sonunda. Kaç sene oldu başlayalı?
Bitirmiş. Kaç sene oldu ha? Ta yeni başladı ha?
Kaç sene oldu başlayalı?
Ben geç.
Hayır, iki sene Ayşenur'u da ördüm, onu da ördüm.
Ağaçları ördü.
2 sene de mi ördün?
Ben ördü.
Hayır, bir aynı kış sezonunda ördüm iki tane.
Ha, ağaçlar dördü. Ağaçlar tamah ediyordun da.
Kış sezonunda iki tane ördüm.
Hı.
Ha?
Birini Ayşenur'u verdim geçen sene.
Hangi kış? Bu sene mi başladın?
Bir daha başlamış görmüyor musun?
Ha, geçen sene.
Bir daha başlamış kendini gari.
Başlasın.
Başlasın, ölsün, ölsün herkes. Demek onardın gari ha?
Hı.
Hoşun gitti değil mi? Şimdi ana durursun gari.
Ben yumurta alayım gelen Hamza.
<laughs> Anne ben ala gelirim, sen otur.
Ben alır gelirim.
Ne o elindeki para mı? Parasını vereceksin ha?
Vermem verin amcacığım. Az almayı sana verin anam ver.
Sen de lokum al.
Anam amcacığım verin.
Ver anne. Ticarethane orası.
Ha?
Sen de lokum al.
Yumurta alın gelen, hor yumurta. Ay oldu o da al ala.
Lokum giderken bu lokum götürürüz. Bir daha alırız oradan.
Ha? Ha?
Giderken.
İyice bak ben.
İki tane daha al.
Tamam.
Ayşenur ben de.
Ört kapıyı. Yumurta var bana. Yumurta var.
Üstüne sen niye yelek giymiyorsun Gökhan?
Oğlum sen nereye? Sen otur, sen bıktı kurtlu var.
Annene öyle söylenme.
Allah'ım ona.
Sen yelek giymedin mi hiç ya?
O ne doğru, o ne bu?
Mangal yaparız diye şey getirmişler bir şeyler.
Ona bakın bu ya. Ol ben alıp gelme ben sizin.
Gökay.
Anne ben de yiyorsun ya. O kadar şeyleri taşıttırıyorlar beni ta oradan buraya.
Abo.
Sinir oluyorum.
Ha?
Yoksa anneannem para verelim oradan alıversin diye. Ya taşımak ne kadar zor ya.
Enişteyim ben almam mı? Var benim tabii şey.
Anlamıyorlar bunlar. Bunlar nereden geldi?
Bu kendimin dıngdım da.
Yumurta mı? Doğmuş ha? Tazecik.
Hamza.
İndeni ben yiyeyim bari.
İyi. Bu duvan turalım gar, duvandı kaynatan. Çaydan da oraya götürdüm ben.
Hangisinde?
Ha?
Hangisini? Bundan mı kaynatacağız?
Bunu da kaynatan.
Haşla mı yiyeceğiz yani?
Haşlık mı? Sen kırkmış.
Yok haşlayalım haşlayalım boş ver. Bugün haşlayalım.
Hamzadan alalım.
Ben şimdi ikinci kahvaltıya gideceğim.
Nereye?
Süper kadın Can Fidan'ın evine. O mayalı ekmek yapacaktı.
E? Ha.
Bir bakalım bir onu bir çekelim.
Şimdi oraya mı gidiyor?
Siz bir bu hazırlıkları bitirin.
Tamam, ha?
Hadi gidelim gelelim biz bakkala.
Ata, ben yumurta alayım geleyim.
Hadi bakalım sen al gel. Her gün böyle ha?
Ha?
Her gün böyle mi gidiyor?
Nasıl? Ben evvel geç ediyordum çay kalktı.
He.
Geç kalkıyorum. İşe geç kalkıyorum. Kalkıyorum soba yapıyorum. Sobanın yanı yatıyorum.
Kapımız. <laughs> Köyde sis var. İs mi sis mi? Şahin Market'e geldik arkadaşlar.
Boş günler yok bunu. Bir fotoğraf. Yumurtanı ver kendine.
Hayırlı işler.
Sağ ol, günaydın.
Günaydın.
Yumurta. İki tane mi orada? Ben yemeği ver. Bunlar yesin. İki tane var.
<laughs>
İki tane var. İki tane var. Ben şu.
Anne sen neden yemeğe?
Onun iştah olmuyor.
Ekmek.
Senin işten olmaya mı?
Ben hiç işte buradan yemeğe. Ekmek gelmiş değil mi?
He.
Kaç tane alalım?
Ekmek var mı evde?
Ha?
Evde ekmek var mı?
Evde ekmek az var. Alalım.
Bundan mı alalım?
Hakkından alırsın.
Şundan mı? Şundan alalım.
Demeyin.
O herhalde
O da aynı.
İkisi de normal taş fırın zaten.
Geldim de ekmek çarımdan geldim hemen.
Bir de bundan alalım.
Sabah gelmiyorum zaten.
Ha? Ha
Sabah geliyor.
Bir de bundan alalım.
evvel geliyor ha? Ha?
Hepsinden alalım çeşit. Yeter mi?
Kaç tane aldın?
3, 4 tane mi alalım?
Dört tane almam gari. Üç yeter mi de yetmez.
<laughs>
Hı.
Kaç kişiyiz biz?
Kaşı benim açıktan bilen yok.
Bu acıkmıyor.
<laughs> Acıkmadın mı hiç?
Ben onu...
Bu acıkmıyor hiç.
Hı.
Niye?
Hadi, ver
Hadi.
Hadi gidelim.
götür. Hadi. Hadi yumurtanı verin seni kaynadı Hamza.
Kaynat kaynat.
Ama hadi. Verin seni kaynadı.
Bizi var da yanında dedi. Kaynat ben ne ediveriyorsun ya?
Hı.
Ha ben ne yumurta kaynat veriyorum, patates kaynat.
Tabi tabi anneanne. Beraber yiyeceksiniz tabi.
Ha? Her şey kaynat veriyorum, soğan ediveriyorum. Bir gün bekçi zaten. Para almadan dedi, ben de verdim. Yani bak soğan var, yumurta var dedim.
Olsun anneanne. Evet arkadaşlar. Şimdi dayımdan şey aldık geldik. Yumurta ekmek aldık geldik.
Kedilerin rahat abi, tam görüyor.
Ay ne güzel mi soğuk ya. Şöyle bir ateş yakıyor da evin içine girsinler ya da ısınsınlar öyle bir.
Kedilerin rahat abi.
İzin vermiyoruz ki. Hayvanlar ısınsın.
5 tane koydum ben.
İyi yaptın anneanne. Çok teşekkür ederim. 5 tane.
Hı hı. Ekmek öyle ko.
Ekmeği de oraya kenara koyalım. Bağlayalım mı?
Neden bu öteki çaydan etmeyeceğim.
Hangi?
Yetecek mi ne? Ha?
Ekmeği oraya koysam olur mu? Bu köşe.
Öbürkünü koyabiliriz. Nerede?
Hangini? Oğlum oturun ben aman dedim.
Otur gari otur ya. Otur anneanne.
Bir şey edip durmuyor sana.
Ne var yanında?
Gelecek durma.
Geçen şekerin vardı yanında şeker. Ver de bir şeker bir şey yapayım be.
Niye?
Senin o kumaşın da güzelmiş anneanne.
Ne bunu mu? Bu mu?
Ha bak.
İneğini kapağını etmişim ben anneanne.
Ne etmişsin?
<coughs> Kayda tendirken ineğini atmışsın.
He.
Kaban bordurmuş ayağım benim.
Kapağını.
Kapağın ineğini baksan kapkara oldu ya. Hı.
Zobanın içine mi attın?
Çoban işine adı alıncı kadar öldüm anam. Alıncı kadar öldüm öyle.
<laughs>
Ellerim yandı öyle. Ellerim yandı anam.
Anne onu neden ettin ya?
Ha?
Yansaymış ya sonra aldık.
Yanam al diye. Şeker vardı. Al.
Aldım 3 tane.
Ha? 3 yetem al.
3 tane.
Al ortada al.
Yeter bana yeter anne ya.
Al anam al.
Ben o kadar çok mu yiyorum?
Al. Al şey al.
Sabah sabah ağzım tatlansın.
Gatı ben şeker meker yemez oldum gari. Şeker meker yemem. Okey.
Ağrıdı ye ağzın tatlansın.
Onu Hamza Cemmer'i veren ısıtalım da.
Tamam.
Hamza Cemmer'i.
Arkadaşlar biz kahvaltı vaslını yapalım. Annem durmuyor yoksa.
Tarlaya gideceğim sen.
Gideceğim annene.
Ha?
Evet.
Gideceğim tarlaya.
Hı. Sen bakmamışsın benim tarlaya.
Hı? Demek tarlaya gideceğiz.
Bir bakayım gelen.
Niye? Çamurdur daha değil mi?
Olsun çamur olsun.
Çamur tarlaya ne edeceksin? Bakıp nesini bakacaksın?
Kör ne demiş biliyor musun anne?
Ha?
Kör. Bizi ben gören demiş.
Ha, illa göreceksin değil mi?
He, sizin laflar var benim de laflar var ya.
Öyle hep var değil mi?
Hı, suluğunu bak.
Oğlum sen buraya otur gel. Bunun içine darı koydurdum ben var.
Senin oturman lazım senin.
Ben oturmam ya. Oturmaya.
Seni buraya bir şey yaptıralım. Önceden hurdu şeyin var senin. Lavabon vardı.
La badam götümü dolu. Ben ederim her şeyimi. Onun içine mi karışım ben?
Ne güzeldi.
Hı hı. Yok ya her şey. Ha, yazdım bunun içine.
Çeşmen içerideydi.
İyi bakalım. Görüşürüz de. Hepinizi seviyorum de.
Hepiniz seviyorsun de. Hör bunu etmişsin dursun.
Hı.
Huna huriyana.
Hı.
Kaydat batır bunu çatmışsın hoca. Al sen küse al şeker. Al. Al şekerden al.
Aldım anneanne. Arkadaşlar görüşürüz. Biz biraz kahvaltı yapalım.
Hı hı. Edelim galiba edeceğiz de.
Çay demleyelim, içelim, kendimizi gelelim.
Hı.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Konuşur ha ölücü.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like, bol yorum.
Oluyor de.
Öpüyorum anneanne seni.
Öptüm ben seni.
En çok, en çok,
En çok sana. Aha otursun.
en çok beni seviyormuş anneanne.
Bunu bak bu elime buna. Hasta taba bunlar.
Vay anneanne, her şeyin var ha.
Yok her şey var.
Maşallah.
Hı.
Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.